Yeşiller Bavyera Milletvekili Cemal Bozoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi görüntüleri tekrar ekranlara getirdik. Ee, İçişleri Bakanlığı Sözcüsü istisna dedi ancak geçmişte de yaşanmıştı. Ne yazık ki tek örnekler bunlar değil. Neler gözlemliyorsunuz polis, polis şiddetine dair Almanya'da?
Polisin e, normalde şiddet kullanma hakkının olmasından dolayı e, sık sık polis, polise yönelik bu tip e, bu yönde suçlamalar oluyor. Bu Almanya'da da oluyor. Ancak şu son e, altı aylık bir süreçte e, Almanya'da e, önceden olduğundan daha fazla e, polise yönelik e, birincisi sosyal medyada çekilen videolarla veya olan olaylardaki şikayetler nedeniyle bir artış gözlemliyoruz. E, bunun e, yani bence birkaç tane nedeni olabilir. Bir tanesi e, bu korona sürecinde toplumdaki e, agresivitenin e, artması, arttığı görülüyor. Yani verdiği tepkiler, uyarılara yönelik verdiği tepkiler daha da sert ve bunun yanında yardım kuruluşları, özellikle e, acil yardım e, sağlık kuruluşlarının bu yönde şikayetleri var. E, toplumda ciddi bir sertleşme ve e, sinirlilik halinin tespit edildiği görüyoruz. Onun dışında ama bir de e, bildiğimiz şu son birkaç yıldır Almanya'da e, ırkçı eğilimlerin artması, açığa çıkması ve bunun, bunun e, polis içerisinde de uzantıların olduğunun görülmesi.
Hı hı.
E, bu da diğer bir e, bu tip e, olaylarda bir etken olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle e, üçüncü bir etken olarak da şunu söyleyebiliriz. George Floyd'dan sonra toplumda bu konudaki basında, medyada veya toplumdaki bu konudaki e, hassasiyette bir artış var. Yani polisten herhangi bir sert müdahale olduğunda, örneğin bunun video çekimlerinin yapılması veya dışarıdan müdahaleler e, görül, gözle görülür bir şekilde arttı ve toplum bu e, yöndeki duyumları e, sosyal medya üzerinden taşıyor. E, bu dry, şey, bu üç etkenin e, olaylarda son gelinen noktada üzerinde etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Siz biraz sözünü ettiniz. Biz de ayrıca biraz daha detaylı konuşmak istiyoruz aslında polis teşkilatı içindeki aşırı sağ yapılanmasına dair. Ee, N S U ile ilgili bağlantılar ortaya çıkmıştı. Son olarak Jilet Ayşe'nin bilgilerinin sorgulandığı da e, öğrenilmişti. Nedir başkaca örnekler? E, yetkililer de sık sık bir tehlikeden söz ediyor. Ancak buna karşılık etkin bir çalışma yürütülüyor mu?
Normalde Alman Polis Teşkilatı'nın eğitim içeriği oldukça kapsamlı ve son yıllarda da özellikle değişik kültürlerin daha fazla tolerans, anlaşılabilir hale getirilmesi yönünde genişletildi. Bu konuda bir de demokratik toplum anlayışı açısından katkıda bulunuldu. Ancak polis de toplumun bir parçası. Eğer toplumda yüzde on on beş oranında bir açık ırkçı eğilimler söz konusuysa polis de bu etkiler, bu eğilimlerden etkilendiği kesin. Ancak hatta biz burada şöyle bir tespitte yapabiliyoruz. Poliste hatta sağ ırkçı örgütlere yönelme veya eğilimlere yönelmenin daha toplumdan biraz daha ileride olduğu görünüyor. Ee, mesela şeye baktığımızda A F D'nin milletvekili veya kadrolarına baktığımızda fazla miktarda polis güvenlik teşkilatından gelen insanlar var bu yapılar içerisinde. Bunun tekrar üzerine gidilmesi gerekiyor. Alman Anayasası, Almanya Anayasası insanları kültürel, etnik, cinsel açıdan ayırmaz ve her insanı eşit görür ve güvenlik güçleri de bu anayasa temeli üzerinde faaliyetlerini düzenlemesi gerekiyor. O anlamda ırkçılığın polis teşkilatında yeri olmaması gerekiyor. Bunun önümüzdeki süreçte bu tip olaylarda da açığa çıkan davranışlarda da gördüğümüz bu davranışların üzerine çok ciddi, kararlı bir şekilde gidilmesi gerekiyor. E, polislerin, e, güvenlik e, görevlilerinin toplumun tümüne güven vermesi gerekiyor. Gerçekten onların güvenliğinden sorumlu olduğunu göstermesi gerekiyor. Bu konuda en ufak bir kaygı e, yaratacak eğilimlerin üzerine e, kararlı bir şekilde gidilmesi gerekiyor.
Hı hı. Ee, genel olarak da Avrupa'da ırkçılık yükseliyor. Siz de söz ettiniz polis teşkilatında bundan bağımsız değerlendirmemek gerektiğini. Ee, buna dair siz ve diğer muhalefet partilerinin nasıl çalışmaları var? Yeterli şekilde gündeme getiriliyor mu?
E, bu görevden alınan üç polis e, Hessen eyaletinde e, gerçekleşti bu olay ve ön, bu karar da orada alındı. E, oradaki arkadaşlarla, yani Hessen parlamentosundaki Yeşiller, e, Yeşil Milletvekili görevli sorumlu arkadaşlarla yaptığım görüşmede e, ki iç tüzükte polis yetki ve selahiyetlerinde bu konuda çok değişiklikler yaptıklarını söylüyorlar. Son en azından bu N S U ve Hanau'da yaşanan e, saldırılardan sonra, e, Kassel'de Walter Lübcke'nin öldürülmesinden sonra e, ciddi bir şekilde iç tüzük üzerinden e, bu konuda çalışmalar olduğunu söyledi. E, şu anda yani kendisinin söylediğine göre iki yüz elli konuda e, yeni bir anlayışla, yeni bir e, görev anlayışıyla e, güvenlik teşkilatlarını e, en azından e, bir çerçeve çizdiklerini söylediler. Ancak e, bu davranışların, yani işte ırkçı e, eğilimde olan polislerin tek tek davranışlarının kontrol edilmesi ancak toplumsal denetimle mümkün. E, yani bu tip videolar, e, yapılan gözlemler üzerine yapılan şikayetler e, çok önemli. Şunu da biliyoruz, e, Almanya'da polisten gelen veya güvenlik teşkilatına gelen şiddet eğilimlerinin sadece yüzde doksanı, yüzde dokuzu konusunda şikayette bulunuyor. Yani yüzde doksan bir oranında olayda şikayet yoluna gidilmiyor ve bu şekilde de olayların açığa çıkmasında önüne geçiliyor. Tabii burada şikayette bulunacak kişinin belirli çekinceleri var. E, polis teşkilatının eğer böyle video kayıtları yoksa eğer, e, polislerin birbirlerini koruma e, davranış biçiminden dolayı da e, şikayetin e, gel, so, pozitif bir sonuca ulaşamamasına yol açıyor. E, bundan da çekilmesi nedeniyle şikayette bulunmuyor. Ama benim tavsiyem e, bu tip davranışlara göz yumulmamalı, şikayette bulunmalı, en azından kayıtlara geçmesi gerekiyor ki önlemlerini de e, parlamenter düzeyde alınabilmesini sağlasın.
Hı hı. Sayın Bozoğlu, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.